Bugün sizlere sosyal medyada birine hakaret etme cezasının ne boyutlara ulaşabileceğinden anlatacağım ve sizin bildiğinizden çok daha farklı bir arka planı olduğunu size kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü ben yine kartları eklerim birazdan, bir video koy çekmiştim daha öncesinde ve yine hakaret suçundan bahsetmiştim. Ama bu videoda sizlere kanıtlı bir şekilde bunu anlatacağım. Yetkili insanlardan, yani yetkili olmasa da bazı insanlardan bunu dinlemiş olacaksınız. Şimdi Google'a çok basit bir şekilde hakaret suçu T C K yazdığımız zaman burada detaylı bilgiyi hemen bize veriyor. Hiçbir siteye bile girmemize gerek yok. Ve sonuç olarak bize diyor ki siz diyor kısaca birine hakaret ettiğinizde üç aydan diyor iki yıla kadar hapis veya adli para cezası çarptırılırsınız diyor. Şimdi ben sizin motivasyonunuzu anlatacağım. Ardından yapılmak istenen, arka planda olmak isteneni zaten anlatacağım. Şimdi sizin motivasyonunuz şu. Instagram'da ya da Twitter'da bir yerde gidiyorsunuz, hemen birine bir tweet görüyorsunuz, bir yazı görüyorsunuz ve o yazıda işte Atatürk'e hakaret etmiş oluyor ya da ne bileyim Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret etmiş oluyor Sayın Cumhurbaşkanımıza. Yine aynı şekilde gidiyor bir başkasına hakaret etmiş oluyor. Siz de sinirleniyorsunuz ve hemen ona hakaret etmeye başlıyorsunuz. Burayı gerçek dünya gibi zannediyorsunuz. Bir şey olmaz zannediyorsunuz ama iş öyle olmuyor. Ve sizi aradan zaman geçiyor. Siz anonim olduğunuzu, işte profil fotoğrafınızın olmadığını, gerçek bilgilerinizin olmadığını zannediyorsunuz ama Twitter başta olmak üzere birçok platform sizin zaten bilgilerinizi Türkiye istediği anda veriyor. Yani devlet istediği anda veriyor. Çünkü devlet diyor ki vermezsen diyor seni kapatırım. Hani bunu açıkça söylüyor. Zaten Elon Musk da hani bu bir palavra ya da iftira da değil. Elon Musk da yine yakın zamanda bunu anlatmıştı. İlgilenenler bakabilir. Ben de kaynak kısmına koyarım. Demişti ki işte Twitter hükümeti bizi defalarca kez tehdit etti kapatmakla diye bunu söylemişti. Çünkü bu bir gerçek. Türkiye'de birçok devlet sitesi, birçok yine aynı şekilde sosyal medya sitesi devlete bilgileri veriyor. Eğer ortada bir suç söz konusuysa ya da devlet isterse. Dolayısıyla buna güvenmeyin arkadaşlar. Ya da işte ya ben V P N kullanıyorum, V P N kullanıyorum. Buna da güvenmeyin. Çünkü sizin internet servis sağlayıcınız yani TürkNet'tir, Türk Telekom'dur, Vodafone'dur bunlar da veriyor. Evet, gelelim arkasındaki motivasyona. Yani siz hakaret ediyorsunuz ama arkasında bu insanlar neden bu hakaretleri yazıyorlar Twitter'a? Yani neden insanlar Atatürk'e, neden insanlar Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyor diye soracak olursanız. Şimdi şu şekilde gerçekleşiyor. Kişi ünlü olur ya da olmaz hiç fark etmez. Avukatıyla anlaşıyor ve daha sonrasında kasıtlı olarak bir kişiye hakaret ediyor. Bir figüre hakaret ediyor. Atatürk olabilir, başka bir şey olabilir. Hakaret ediyor ve onu belki de hakaret etmeyip çok ince avukatıyla çalışıp belki de bilmiyorum çok ince bir şekilde detaylarıyla hakaret olmadan dile getiriyor fakat siz sinirleniyorsunuz ve kişiye hakaret ediyorsunuz. Sonrasında hakaret ettiğiniz andan itibaren bu kişinin avukatı direkt olarak sizin bilgilerinizi alıyor ve de size bir uzlaşmacı göndererek paralara para demiyorlar. Şimdi gelelim şuraya. Burada bakın bir Twitter konuşması var, Space konuşması var. Bunu dinleteceğim size çok kısa bir şekilde.
Yapmıyorsunuz, vekaletinizi veriyorsunuz. Tamamen e, haftalık sizin şeylerinizi taratıyorlar. Size kim hakaret küfür ettiyse vekalette gidiyor atıyor. Artı yazılımcılar var Pakistanlı. Bunlar da adamların bu anonim hesaplarının hepsini buluyorlar. Ve buldukları T C'sine varana kadar bak buluyor. Benim açtığım davalar var. Şu anda uzlaştırmada olan belki e, yirmi yedi yirmi sekiz tane davam var. Ve hepsini buluyor. Bulduğu adam başına beş dolar senden sadece para alıyor. Yani burada anonimler kendine güvenmesin. Sadece beş dolarlık
Bu kadarlık yeter Twitter Space konuşmasından arkadaşlar. Yani anlayacağınız işin arka planı çok daha profesyonel ve bilinçli ilerliyor diyebilirim size. Dolayısıyla Twitter'da, sosyal medyada gördüğünüz insanlara hakaret etmeyin. Facebook'ta gördüğünüz insanlara hakaret etmeyin. Bunun size karşılığı çok daha kötü olabilir. Yani durduk yere siz neden o insanın avukatına ya da kendisine yirmi bin lira para veresiniz ki? Ne gerek var? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani sırf o anki nefretiniz yüzünden neden paranızdan oluyorsunuz? Kaldı ki bu para cezası hapis cezasına da çevrilebiliyor. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu video bu kadardı. Lütfen Twitter'da sağda solda birilerine hakaret etmeyin arkadaşlar.